Bugün sizlerle birlikte tabii de yetimhane hayatı 5. bölümü çekiyoruz. Hatırlayamadım, pardon. İşte 5. bölümü çekiyoruz. Başlayalım. <laughs> Sabah olmuş. Kanka. Kanka kalk. Kanka. Kalksana be. Hıh. Deprem mi oluyor? Allah tut beni. Kanka bu kadar saftirik olamazsın. Ha tamam şaka yaptıydım zaten. Hiç yakışmadı arkadaşlar. Diskalifiye. Kanka ben giyindim. Bir dakika yine arkadaşlar bir şey bakacağım. Neyse. Çocukları uyandırır. Evet, hayatta uyandırmayacağım ya. Sabah olmuş. Kanka ben şunu direkt giyeyim. Şu an dünya benim umurumda değil abisi. Ne olursa olsun deprem bile olsa umurumda değil. Zaten okula gideceğiz he. Dünyadaki en kötü şey okula gitmek oğlum ya. Okula gideceğiz okula. Dünyanın en kötü yerine gideceğiz. Bu ne? Valiz de amma doluymuş abisi. Arkadaşlar bir dakika. Bir şey yokmuş. Of. Şunları kızın dolu, kızları dolu. Tık tık tık. Çıkırt kim o? Buyurun. Ah buyurun. Sağ ol. Kanka ben yüzümü yıkayacağım. Kendime geldim biraz. Ben de yıkayayım. Oh be. Sonunda kendime geldim. Kanka benim hala uykum var. Ben yüzümü yıkayayım. İkbal!
Instagram'ı niye kaldırmıyorsun?
Tık tık tık. Çıktı. Yüzümü yıkamalıyım.
Tamamdır. Şuradan yüzümüzü silelim. Tamam. Kapatabilirsiniz. Yıkayabilirsin kanka yüzünü. Ben de şurada çantaları falan hazırlayayım. Kanka kedili olan benim de hatırlıyorsun. Tamam.
Tahsin Hoca'nın numarasını atmayacak mısın İrem'e söyleyecektim.
Teşekkürler.
Diyeceğim ki hocam nerede görüşebiliriz seninle? Cansu'nun okulu
Bunlar çantaları hazır. Oğlum ben bu kıyafeti beğenmedim be. Bunu giyeceğim. Bu kadar güzel duruyor bende.
İrem'in orada bir şey diyeceğim. İrem'in orada
Ay kanka. Biz telefonları alalım telefonlarımızı. Kızların odasındaydı.
İmam Hatip böyle mi?
Bunlar da orada çantalarını.
Konuşmamışım gibi bir de soru soruyorsun ya bana.
Ama
İrem'in oraya kaydedeceğim dedi. Demedim mi sana İrem'e söyle Derya hocanızı arasın.
arkadaşlar pardon.
Numarasını
Birkaç sıkıntı çıktı. Abicim bunun elinde olması lazım çantanın.
dedim mi sana demedim mi?
Tık tık tık. Gir.
Hayır.
Kızlar telefonları alacaktık biz. Ha, tamam. Bu sandığın içinde çocuklar arkadaşlar.
Yani salak ayağına Sen salak ayağına
Bu senin. Bu ne arıyor ya burada?
Beni de yakıyor.
Ha dur, bu senin de unutmuşum. Bu senin de. Kanka bu senin. Tabii bu da benim. Bütün telefonlarımızı aldığımıza göre.
Ne yaparsanız herkes kendine yapar. Ben savcı herkes böyle çayıra savur. Ne haliniz varsa.
Telefonu kapat. Çantayı kapatamıyorum. Hocam gel şuraya sen benim elime. Telefon ya Rab. Arkadaşlar 2 dakikalığına bekleyin, şu videoyu durdurayım ben. Arkadaşlar kapamıyor. Neyse. <clears throat> Evet arkadaşlar biz çantaları hazırladık siz.
Böyle böyle yapmayın. Bak kızım size bir şey demiyorum. Bu adam bana gelip sarıyor. Tükeniyorum.
Ah, Allah biz çanta almadık. Neyse zaten çantaya gerek yok. Siz boş boşuna taşıyın. Biz taşımayacağız ki siz taşıyacaksınız. Ne?
Olmak istediğim ailenin dışına
Bakın şimdi siz şuraya oturun. Size kısacası anlatalım. Geçin kankalarımız.
Ben
Otur. Ben telefonumu koyayım şunun içine. Hani kanka ben de. Şöyle biz yanlara geçelim. Aynen. Anam, telefon. Yarab.
Biraz şu yılan dilinizi, biraz şu Akılsız beyninizi tamam mı? Başka bir yerlerde saklayın.
Şimdi biz kız olduğumuza göre bizim hiçbir şey taşımamız gerekiyor değil mi?
Kapısına tutun buraya şekilde
Evet doğru. O yüzden siz taşıyacaksınız çantalarımızı.
Ya ben otoriter oldum. Ben otoriter oldum.
Ay, pardon arkadaşlar.
Tamam mı? Ben
Oh, hayır. Evet. <laughs>
Ben vicdanlı oldum.
Uf.
Ben kaçtım.
Peki. Tamam.
Hep ben yani.
Evet şimdi kahvaltı hazırlayacağız biz. Kankacığım ne varmış?
Hep ben bir şey.
Fazla bir şey yok.
Herkes namuslu, tertemiz, kusursuz, sütten çıkmış.
Hamburger yer miyiz? Olur.
Bense
Olur. Olur. Olur.
haşarat.
Arkadaşlar hamburger alıp gidelim ben. Yapıp yani. Arkadaşlar hazırlıyorum. Bitti. Hazırlar. Uf, uf. İyi ha, çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar. Bu canım, bu senin kankam. Ve tavayı veriyordum hazır. Buyur bu da senin. Canışkom bu da senin. Tabii bu da benim. Okey. Bardak ne yapıyorlar burada? Ana burası ne kadar varmış. Neyse boşver burayı. Kalkar mısın yerimden? Ay tamam be, yemedik.
Çıkan da geri çek. Öyle zor olur.
Evet arkadaşlar yemeklerimizi yiyip çıkalım biz en iyisi ya. Çünkü çok geç kaldık oğlum. Neyse. Yum yum yum. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım okula gideceğiz. Pardon arkadaşlar. Kanka biz okula geldik de hoca gelmemiş. Vallahi ben de bilmiyorum. Neyse.
Girme, bok gibi kokuyor.
Geldim çocuklar, geldim.
Osurma.
Geldim çocuklar. Geldim çocuklar. Şimdi A harfinin A harf neyse.
Osurma.
A kitaplarınızı alın çocuklar. Tamam hocam. Ben aldım kanka kitabımı. Kanka ben de aldım.
Bana bu osuruyor.
Tamam.
Sabahtan beri osuruyor. Osurma ama lütfen.
Arkadaşlar ablamlar beni gıcık etmek için dedikleri şeye bak olsun diyorlar. Neyse. Evet çocuklar, ABC şeylerinizi aldıysanız derse başlayalım.
Evet çocuklar, ben geldim. Hoş geldiniz hocam, hoş geldiniz. Keşke gelmeseydi. Bir şey mi dedin çocuğum? Yo, bir şey demedim hocam. Şöyle bir tane kitap seçin işte, alın çocuklar. Pembe bir kitap olacaktı, <laughs> onu alın. Aldım hocam ben. Ay. Ben de aldım. Çocuklar oradaki 182. sayfayı okumayı unutmayın. 182 mi? Ay ben kalpten gidiyorum. Ay bana bir şeyler oluyor. Ne oldu ya? Sadece 181'den 182'ye kadar. Ben kaçıyorum bu okuldan. Bana ne ya? Bak oğlum. Bak çocuğum beni sinir etme, oku şu kitabı. Tamam hocam. Tamam okuyorum. Aferin. Tamam çocuklar, kitabı sonra okursunuz. 182. sayfayı. Ben şimdi ders işleyeceğim. Hocam bılı bılı demekten başka bir şey demediniz. Ben bir şey anlamadım. Evladım sus. Hocam çarpma veyahut da küçük çocuk toplamaları söyleseydiniz. Tamam. 4 kere 4. 8. 2 kere 2. 4. 4 kere ay 8 kere 8. Hocam bir dakika.
Çok güzel oynuyor.
8. 8. O nasıl bir söylemek evladım? Delirtmeyin insanı. Hocam söylediğimize dua edin. Karne notunu değiştiririm. Sınıftan atarım. Kalırsın. Canım hocam hayatlarınıza kapanayım, yapmayın. Tamam o zaman dinle. 1 kere 1. 5. 8. Evladım 1 kere 1 diyorum ya. 2 2. 2 miymiş? Ha tamam hocam. Tekrar sorayım. 1 kere 1. 2. Aferin evladım. İkinci defa dediğimde anladınız. 5 kere 5. 10. 10 kere 10. 20. 20 kere 20. 40. 40 kere 40.
Hayır, annenle baban bazen doğurup bazen geri mi çekiyorlar seni?
80. Şimdi dur. Diyeceğim şeyi düşüneyim.
8 80 kere 80. 16 bin bilmem kaç işte hocam. Söyledik. Gerisini bilmediğim için söylemiyorum. Tamam çocuğum. Dili li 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 dili li. Çocuklar çıkabilirsiniz. Of, bizim ders bitti de şu kızlarınki daha bitmemiş ya. Neyse çocuk kanka o zaman biz... Hoca dedi 180. sayfaya kadar bitirmeniz lazım dedi. Biz şunu okuyalım. Güzel kitapmış. Çocuklar işte böyle. Atatürk kaç yılında doğmuştur? Kafadan sallayacağım. 1982 hocam. Aferin evladım, doğru bildin. What? Salladım hoca doğru dedi. Tamam çocuklar, şimdi bir dakika çocuklar, ben bakalım. Ne diyeceğim ben ya? Ya buldum. Çocuklar.
Ne gülüyorsun oğlum? Sen de olsa ne olacak? Babam çarpılacak, ben
Çocuklar. Heh, kitaplarınızdaki 12 10, 180. sayfayı açın, yapın işte, bir şeyler yapın çocuğum. Ama derslerle alakalı. Tamam bakayım şurada. Bir şey yok, bir şey yok. Çantalarınızda, telefonunuz. Tamam. Ne isterseniz yapabilirsiniz. Oh be. Aha. Kanka hoca gitti, hoca gitti. Bırak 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 bırak. Telefonları geç, telefonları geç kanka, telefonları geç. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. Hoca şeyin sesini duymasın. Yani. <laughs> Çok komik, çok komik. Eyvah hoca geliyor, hoca gelecek, hoca gelecek. Ne hoca geliyor kanka, hoca geliyor, hoca geliyor. Hoca. Hı hı, tamam. Çocuklar bir şey mi yapıyordunuz bakayım siz telefonları? Tamam. Ben şurada bekleyeyim sizi, ne olur ne olmaz. Tamam, tamamdır. Bitti hocam. Tamam bakayım evladım. Hadi getir bakayım. Hocam siz gelseniz. Tamam. Buyurun hocam. Tamam. Çocuğum bir tane soruyu yanlış yapmışsın, onu da düzelt. Şu araba konusu işte. Buyurun hocam, ben de bitirdim. Kızım sen 2 kere 2'yi yanlış yapmışsın. Git şunu düzelt. Tamam hocam ya. Neye bağırıyorsunuz? Çocuklar siz kalemsiz nasıl yazıyorsunuz? Hocam. Neyse boş verin hocam. Söyleyeyim şimdilik. Deli falan deli diyeceğiniz bize. Neyse çocuklar. Kaleminizi alın, kitabınızı alın. Testinizi çözmeye başlayın. Hadi. Hadi.
Sanki köpeğe hadi hadi diyor ya Rab. Neyse. Evet, şunu şöyle, şunu şöyle. Evet, şu şuraymış. Hı hı. Sıra bunlarda. O kanka Atatürk kaç yılında doğmuş biliyor musun? 2400 1982'de doğmuş la. Hiç bilmiyordum ha. Hı. Hocam biz bitirdik. Aferin kızım. Bittiyse zaten 1,5 filan saat kaldı zilin çalmasına. Çocuklar ders bitti, çıkabilirsiniz. Aha telefonlara kanka, telefonları al, telefonları. Kanka bizimkileri çağırsak mı? Boş ver çağırma ya, ne olacak? Kanka tabii çağıracağız. Yürü. Kanka onları zil de çaldı, yürü yürü. Telefonları bırak, boş ver gitsin. Evet arkadaşlar. <laughs> Çok, çok. Yürü kanka. Kanka geldik biz. Hoş geldiniz. Sonunda gelmeyi düşündüğünüz arkadaşlarımız. Oğlum ne yapak yani şu an? Hoca 182. sayfayı okuyun dedi. Biz de okumaya başladık. Sizin zilinizin çalmasını bekliyorduk oğlum biz de. Aferin. İyi yaptınız bekleyerek. Arkadaşlarımız bizim. Telefonda falan takılıyorlar.
O Ketrin. Getirin ne?
<laughs> Deli dünnem zil çaldı çocuklar, biz kaçar arkadaşlar. Bay bay.
Adamı kesiyorlar bunlar.
Neyse.